Koca ayı, koca ayı hadi topu at bana, ne bekliyorsun?
Hı. Hı. Hı.
Koca ayı bir top atmayı beceremiyorsun. Al bakalım. İşte böyle atacaksın.
Hı. Hı.
Aferin işte bak. Bu sefer atmayı becerdin. Tam da ayağıma geldi. Al bakalım.
Hı. Hı. Hı.
Hayır hayır, elinle değil ayağınla atacaksın koca ayı.
Hı. Hı.
Koca ayı nereye atıyorsun ya?
Hı.
Hadi koca ayı at at. Aa, ay koca ayı ne oldu? Düştün mü? Bakayım bir şey oldu mu? Ee, kalkamıyor musun yoksa ya? Eyvah canım koca ayım, ne oldu sana? Hadi gel ben seni hastaneye götüreyim o zaman. Of, çok da ağırmışsın koca ayı. Ben seni nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Bir top oynamayı beceremedin. İşte hastaneye geldik koca ayı. Şimdi doktor seni iyi eder, merak etme. Hadi yatağa geç bakalım koca ayı. Bu yatağa sığacak mısın acaba? Çok da büyük göbüşün var. Merhaba Maşa ve Koca Ayı, hoş geldiniz. Hoş bulduk doktor abla. Koca ayının bir şikayeti var. Nedir bakalım şikayetiniz? Ne oldu koca ayı sana?
Hı.
Demek istiyor ki koca ayı düştü. Top oynarken düştü. Bacakları incildi sanırım. Yürüyemiyor. Aa öyle mi? Tamam, şimdi ben onu bir muayene edeyim bakalım nesi var koca ayının. Bacakların acıyor mu koca ayı?
Hı.
Tamam anladım. Bacakların acıyor. O zaman sana bir iğne yapalım mı? Ne dersin?
Hı hı hı. Hı hı.
Demek ki iğneden korkuyorsun. Koca ayı, iğneden korkacak bir şey yok. Sen kocaman ayısın. Neden iğneden korkuyorsun bakayım? Siz yapın doktor hanım, yapın, bir şey olmaz.
Hı.
Tamam. O zaman bir iğne yapalım koca ayı, korkma. Canın yanmayacak. Hem benim ellerim çok hafif. Bana güvenebilirsin.
Hı hı.
Evet, şimdi derin nefes al.
İşte bu kadar. Hı. Korkacak hiçbir şey yokmuş değil mi? Hadi geçmiş olsun, biraz yat dinlen, kendine gelirsin azıcık. Sonra kalkıp gidebilirsiniz. Teşekkür ederiz doktor abla. Teşekkür etti de sana. Tamam, rica ederim. Hadi görüşürüz. İyi günler size. İyi günler. Noni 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 noni. Kapıyı açın çabuk, acil hasta almaya gidiyoruz. Buyurun. Noni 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 noni. Noni noni, hastamızı aldık. Yüksek bir yerden düşmüş. Hastaneye yetiştiriyoruz. Noni noni noni. Hastayı hemen sedyeye yatırın çabuk, acil. Yatağa geçirdik efendim. Hemen muayene etmeliyim. Küçük çocuğun bacağında kırık olabilir. Bakalım çocuğun böyle acıyor mu bacağın? Ay evet, bacağım çok acıyor. Nereden düştün bakayım sen? Ha, bahçede top oynuyordum. Aa, birazcık yüksek yerden düştüm. Hmm, tamam. Seni hemen röntgene gönderiyorum. Annen baban nerede senin? Onlar da ambulanstaydı, gelirler şimdi. Tamam. Hemen bu çocuğu röntgene sokun. Bir bakalım kırığı çıkığı var mı? Peki doktor hanım, hemen röntgene sokuyoruz. Ah be güzel kızım, ben sana bıçaklarla oynama kaç kere dedim. Tehlikeli aletlerle oynuyorsun, bak elini kestin. Neyse, hastaneye geldik. Merhaba doktor hanım. Kızım elimi kesti, pansuman yaptıracaktık. He, merhaba, hoş geldiniz. Kızınızı hemen yatağa yatırın. Bir eline bir bakayım. Gel bakalım yavrum, şöyle yat sen. Anne, anne çok korkuyorum. Dikiş yapmazlar değil mi? Elimi dikmezler. E, aşı da iğne de yapmasınlar bana lütfen. Korkma kızım, korkma, bu kadar korkacak bir şey yok. Kesici aletlerle oynama demiştim sana, oynamasaydım bak. Şimdi canın acıyor değil mi? Küçük kız korkma. Hiç canın acımayacak. Sadece bir bakacağım hem. İğne miğne dikiş yok, tamam mı? Bakayım eline. Hmm, zaten çok kötü gözükmüyor. Hafif kesmişsin. Ama annenin dediği doğru. Bir daha bıçaklarla, kesici aletlerle oynamak yok, tamam mı? Tamam doktor abla. Zaten bir daha oynamam. Hadi bakalım pansuman yapalım eline. Önce biraz yaranı temizleyeceğim. Tamam mı? Yavaş yavaş yapıyorum. Korkma, acımayacak. Biraz da mikrop kapmasın diye ilaç döküyorum. Tamam mı? Bu hafif yakabilir.
Korkma korkma. Çok canın yanmayacak. Şimdi geçecek kızım. Biraz şöyle temizleyelim. Bak korkacak bir şey yok, işte bu kadar. Şimdi sana ağrı kesici ilaç yazacağım, tamam mı? Eve giderken eczaneden alırsınız. Tamam doktor hanım, teşekkür ederiz. Vallahi çok kan gelince elinden ben de derin kesti zannetmiştim. Neyse ki bununla atlattık. Korkacak bir şey yok, merak etmeyin. Şu yazdığım ilacı alın. Tamamdır doktor hanım, teşekkürler. Hadi kızım gidelim artık. Bak bu kadar. Gördün mü, korkacak hiçbir şey yok. Evet anneciğim, yokmuş. Teşekkür ederiz doktor abla. Teşekkür ederiz doktor hanım, iyi günler. Rica ederim. Geçmiş olsun, hoşça kalın.